Bak şimdi karakterimi
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bilmem kim ne e, falan filan. Alma! Heh, ben aldım.
Al al. Ha.
Aldım.
Ha.
<laughs>
yani alma derken içine alma falan mı?
<laughs>
Falan filan. Bu arada ben Icebox hiç sevmem. Ben aslında bu videoyu çekmek istemiyordum ama Sage kardeşimiz, Süleyman kardeşimiz, e, Orkun Işıtmak kardeşimiz dedi ki <laughs>
Lan Murat abi benim lan Murat abi benim karakterimi çalma.
hadi Murat abi G F olsun. Dedi ki bu el dedi otuz dört kill üstünde alacağım dedi. Almazsam dedi gelin okulda bana bilmem neler yapın dedi. O yüzden aldım.
Evet, evet kabul ediyorum.
O yüzden.
Tamam ben e, İbo Süleyman'ı yak.
Şimdi aramızda bir tane de böyle konuşamayan adam var.
Seviyorum İzmirlilere selam olsun.
Hemen hemen.
İzmirlilere selam olsun.
İzmirlilere götten veriyor. <laughs>
Oo hocam.
Ayşen Kurt.
on dakikadır çok enteresan şeyler oluyor.
Abi ben de niye sesiniz ki?
Şimdi Süleyman yayında şu kuşunla oyna bak.
Şöyle bilgisayar kapayım.
Ama bu arada Icebox'ı haritasını hiç sevmiyorum.
Oo.
Ama anlamadım bir şekilde burada fazla kill alabiliyorum. İnşallah böyle dedim diye diçkimsel oynamam bu el.
Icebox'ı hiç sevmiyorum. Yarrak gibi harita. En sevmediğim şey de buranın saldırısıdır. Saldırıda başladık. Yani en sevmediğim şeyler birleşiyor. Bir de takımımızda bir Kürt var, İbrahim. O yüzden daha da mutsuzum.
Alkış ya.
Abi oh çıldıracağım.
Şuradan siz gelmeyin buraya da ben bir arkalayarak bir kill alayım ya. <laughs>
<laughs> Bak erkek adam, erkek adam burada falan filan.
<laughs> Hayır, herkes B'ye gidiyor. <laughs> Gelmedi.
Erkek adam orada savaşır. Götten yiyen adam burada pusup bir kill alır.
Beyler A. Oynamıyorum ben.
Lan ne ağası, biz saldırıyoruz.
Biliyorum işte. Orospu ne attın lan?
Böyle bir kill. Pingim çıktı. İbrahim ölsün orada, geber İbrahim.
<laughs>
Ölsün.
Bir killimi aldım. Dediğimi yaptım beyler.
Yatmış. Alırsınız.
Oyun kas kas. Ananın ama kadar kas ki ben...
<laughs>
Şu abinin sesini kapatayım da sonra.
Dayı, dayı ne diyor? Kreatin dayı ne diyor falan.
Keratin dayı.
Kreatin, kreatin falan.
Şimdi adam sıfır kill aldı falan filan dersin.
Abi sola bana söyleyecek adamı hareket ederek vur. Koşarak vur. Hareket ederek vur.
Ya.
Kürt müsün Yağız demiş birisi. Ben demedim. Ben demedim. Birisi demiş.
<laughs> Birisi Allah Allah, birisi kim acaba?
Açıkçası. İyisin, iyisin Sülo, iyisin, iyisin.
Hile falan filan dersin.
Aaaa! Ananı sikeyim çok korktum. <laughs>
Kasma oyun, kasma. Kasma, iki saniye kasma artık. Yeter.
Neden? La ben karakter.
Ya Yağız orada botları vurarak kill alıyor beleşten ya.
İbo önden git, önden git İbo.
Oğlum almadım ki. Öldüm lan.
Almadın mı? Öldün mü?
Oğlum arkanda salak.
Bir düşman kaldı.
İbo çok salak. Ortada beyler. Peki Siro'nun spreyine bakar mısın?
Kanka pingim vardı. yüz yetmiş M S'te Spectre tarıyor.
Zavallının tekisin.
Ha, tarama.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Bak şey. Ne ne oldu lan?
Sülo ile beraber ikimiz liderliğe götümüzü yaymış bulunmaktayız efendim.
Yok.
Ben bu el ölecekmişim gibi geliyor. Çünkü ne zaman adamlarla çatışmaya başlasam donuyor. Ölecek Yağız ölecek.
Yok ki biri. Biri yok oğlum.
Yok mu? Aynen kanka. Kaç bakayım. Aa, zıpladı bana.
Fena seks.
Adam burada.
Bu arada dört kişiniz krea, kreatin dayı çıktı.
Bir de az daha benim karakteri alıyordu.
Arkadan mı vurdu? Abi çok kötü bir oyun.
Ya kasma artık. Ya cidden.
Nasıl kötü oyun abi?
Cidden acayip kasıyor ya.
İyiyiz iyiyiz enti beyler enti.
Bırak ki.
Dostlar dostlar nasıl arkadaşlar onu yapacağız şimdi.
Sen pingini bir düzelt. <laughs> Düzeldi.
Aa Kreatin dayı da gitti.
Koyarım.
Dört kişi geldi.
Evde evde yüz kişi var, amına koyarım şu an.
Abi benim evde kimse yok. Telefon ya bir annem var. Telefondan interneti kapattım falan filan. Hala böyle. <laughs>
<laughs>
Kanka bilmiyorum. Ben de evde yüz kişi var.
Vertikal burada büyük bir yavuşak şey çıkabilir. Evet.
Şurada.
Orada kesin biri çıkacak.
Yaz boş yere ağlıyorsun işte.
Ben gideyim mi?
Git.
Arka arka beyler, B arka.
Allah biri ben de kim koşuyor?
Kur baba.
Baba biz bu alamayız biz bu adamları.
Alacağız alacağız.
Evet, sen o anasını şeyle oynarsa alırız.
Mide tutacağım yavşak. Mid'den gelmiyor kimse. <laughs>
Ben de onu
Ben dedim ki bunlar biraz zekidir. Mid'den falan filan gelirler. Amını bot. Geliyorlar yaz. Onunu oha. İbrahim de gitsin orada B'de keyif yapsın. Mal Kürt. Mal Kürt. Mal Kürt. Kürtlere idam.
B'de ne yapıyorsun?
Kürtlere idam. Kürtler mal.
<laughs> B'de ne yapıyorsun?
Öyle zaten Kürtler maldır, Kürtler falan Kürttür.
B'de ne yapıyorsun İbo?
Ya bu adam kafayı yemiş ya.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için.
Ya yine veriyoruz eli ya. Of.
Abi sakin olur musun? Sakin olur musun? Bizde. Psikolojik üstünlük bizde.
Sen F F verip Süleyman'ın götünü mü alsak?
Ben şu an, ben şu an Ronaldo kalma işareti yapıyorum.
Falan filan. İbo koşma. Kürt.
Kürt maraton koşucusu.
Ne var mı gitseydik ya? Vururum ölürüm burada. Ya çıldıracağım, yüz yirmi dokuz ne?
Spike A'da düştü.
Aa, yüz yirmi vurdum.
Falan filan. Oo pink donmalar bir şeyler.
Son oyun.
Ne yapıyorsun dayı?
Şimdi çürü.
Sola yüz yirmi dokuza tak diye vurdum.
Tekrar orada yüz yirmi vurdum ben ona. Gireyim stone'a.
Saklan baba.
Alırsın alırsın.
Ha, başını alacağım.
Hmm.
Ne?
Ah oha. O nasıl vuruş la?
Siktir. Rapor V P Ley Valorant görüyorsun.
Bu arada hile. Hile bu arada bu arada.
Görüyorsun. Valorant görüyorsun.
Ya.
Kim kim adını veriyorum. Bak. Gal Galvator ne? Galvar ne? Galvat <laughs>
<laughs> Adam nasıl söyleyemiyor bile.
Ya, ya, ya.
Ga Galvatron altmış iki kodu bir iki üç Valorant, bak bunu atacağım size. Yemin ediyorum bu videoyu Valorant'a atacağım. Böyle bir atış vuruş mümkün mü diye.
Adam nasıl dönerek adam Mevlana gibi vuruyor.
<laughs> Mevlana gibi de head vurdu yani. İmkanı yok öyle bir şeyin. O ok Sova'nın babasına girsin.
Ma.
Aa Kürt geliyor. Ay kurt. Pardon. <laughs>
Şahin öleceğim. <laughs>
Ben de.
Abi on iki canım vardı zaten ya.
Kürt Şahin. Şahin buradan çık.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Gördüm. Oksijen.
Abi nasıl vurabiliyorsun?
Solunda solunda birim son.
<laughs> yetmiş dört vurdum. Çıldıracağım. Adam E S atıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kürt.
Benim vandalı çalmış. Şerefsiz.
Abi ben alamıyorum. Yine kiralamıyorum.
Donma donma donma.
Bir düşman kaldı.
Ha şimdi kaldım yine şu hileciyle. Nerede bu?
Bilmiyoruz ki.
Ya abi ne yapıyorsun sen orada ya?
Aa!
Aaaa, kiralamıyorum.
Tavsiyem mi?
<laughs>
Anana girsin.
Aa, kiralamıyorum. Ne yapacağım?
Bu arada
Bu senin kötü oynuyor.
Bana laf ediyordun Yağız.
Peki Spike'ı nasıl olur?
Bana laf ediyordun.
sesiniz bana iki buçuk saat sonra
E sonra dedim
Kürtlerden kötü oynuyorsun Yağız.
geliyor ha.
bir günü bir el iyi oynuyorum, bir el kötü oynuyorum dedim sonra.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Seni seviyorum.
Evet.
Aşığım sana.
Bakıyorum.
Oh oh don don biraz daha don. Oyun.
Helal çekilin önümden.
Çekilin önümden aynen.
Sülo saniyesi de öldü lan.
Amına ki oha önüme çıktı.
Oo herkes ölüyor yine. Güzel. bire beş kalacağım şimdi. İbo da kimseyi öldüremeyecek.
Kürt var zaten.
<laughs>
Ya.
Evet bire beş başladı. An itibariyle bire beş başladı.
Sen sen siktir git onu ya.
Bela falan filan dersin.
Aynen aynen. <laughs>
Yağız izliyor musun?
İzliyorum.
O zaman izleme bunu, kapat. <laughs>
<laughs> Kapatıyorum. Bak bağırırım.
Lan neredesiniz oğlum? Ya.
<laughs> Enti hocam enti.
Beyler bir Allah aşkına bir be, be, benim, benim bir taktiğimi dinler misiniz? Gel alın Spike, alayım Spike'ı gel. Gelin baba. Hepimiz B'den girersek Hepimiz B'den girersek zaten girip kurarız.
Ya yavşak bak Odin almış, Odin almış.
Biz niye mal gibi Spike kurmak dışında her şeyle uğraşıyoruz?
Ama İbo abi siz bitmeyin.
Beyler B gelsenize, sesim gelmiyor ama.
<laughs>
<laughs>
İşte Kürt.
Ya İbrahim, ya ne, midde kal, midde kal. Orası iyi senin için. Kal kal. <laughs> Puşt. Direkt koş baba. Körüm atıyorum, attım.
Ne görecekler?
Kurt geliyor. Kürt geldi. <laughs>
Gözlerini kapatalım.
Nerede oğlum bu Kürt? Ananı sikeyim, yukarıda Brimstone. Altta Sky. Burası beni aşar beyler, ben kaçıyorum.
Aa ping var. Oh oh. Ama ne oluyor? Ya nasıl vurdun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ayıp be, nasıl vurdun?
yetmiş sekiz yedi Neon. Tamam, güzel.
Aa durum.
Of. Birini can ama gene çeviremeyiz ki biz bunu. Ah!
Bir düşman kaldı.
Adamım ya! Adamım ya!
beş bin ping alıyorum lan.
<laughs>
beş benim silahını lan. Orospu evlatına bak. Çok sinirliyim.
Adamın sese bak adamın.
beş yüz M S alıyorum baba.
<laughs> Adam bir şey geldi. Falan geliyor.
beş yüz M S'le konuşuyorum beyler. Yapmayın.
Şey gibi bu hani e, sigaracı adam var ya, boğazına dayıyor makineyi.
Aynen aynen.
Ben ben ne?
Vandal attım, alabilirsiniz beni.
Oo, söyleseydin ya amına yetiş.
Vandal attım.
Ben alacağım.
Vay pushed.
Gel değişek Şahin gel.
Yok yok, tamam oyna.
Oynayamayacağım yine ama. <laughs>
Kaç Yağız iki kill'de of.
Abi ben oynayamıyorum Ice Spice sana söyleyeyim. Biri geldi galiba.
Abi kasma lütfen ya.
İbo git koş İbrahim, sağa koş, sağa koş, sağa koş.
Zaten Şahin biri geldi. Önümde. Evet, önümde biri var.
Hepsi geldi, hepsi geldi.
Oha!
Bunlar.
Oha! Bu ateş etme hatası gör inşallah görünmüştür ama ben de diyorum niye bu kadar yüz kırk sova. De yani.
Wow, yüz iki. O adam direkt S attı ama ya.
Abi o videoda izleyeceğiz bu kısmı, atacağım size. Aşırı komik ama. <laughs> Adamla karşılıklı yan, yanıt arıyoruz. Birbirimizi tarayamıyoruz.
<laughs> Yanıt arıyor.
Vallahi yanıt aradık.
<coughs>
Baba hepsi mid geliyor. Yine benim.
Ya ben, ben bir şey soracağım. Kreatin dayı oyunun ikinci turunda falan çıktı. O andan itibaren İbrahim'le Yağız hala <laughs> nasıl burada ya?
Ya, baba ben alamıyorum. Alamıyorum diyorum sana.
Hayatın dayı harbiden yani dayı gibi dayı. Ben, ben
Yağız elindeki güzel bir şey. Bir öl de alayım. <laughs>
Arkadan gelirler.
İbo yürü, İbo yürü, İbo yürü. İbo yürü. Cidden yürü lan.
Ben, ben çıkmam buradan.
Neon var, neon var.
Adam öldürürseniz haber verin anan.
Ooo, spike düştü.
Spike B'de düştü.
Amına ki.
Geri bas.
Amına ki.
Yağız yıllar sonra kill aldığı için Yağız'ı en içten götten dileklerimle selamlı sikiş.
Ayakta kalan son.
Alkışlıyorum.
Selamlarımı gönderiyorum ya.
Bak üç, on iki.
Bunlardan.
Öyle şey mi olur? <laughs> Yani şey istiyor musun?
Ney?
Yirtik. Ertem istiyor musun?
Atayla var ya baba. Ya bu, bu benim silahım işte.
O kadar, o kadar istedik.
Şimdi şimdi
Ghost'la oynuyorum. O kadar istedik. Hiçbir skin falan filan yok.
Abi nasıl halim bunu?
<laughs>
Spike'ı da almamış kimse abi.
aç bitir salamıyoruz biz burada. Adam bana diyor ki Phantom.
<laughs> En yüksek para bende ama.
Kürt'üm çünkü. Kürtlerin falan filan dersin.
Ben girmem magani gel buraya.
Arkalayacaklar.
Bu bıçaktan.
Ne güzel Enten.
Ne görecekler ki?
Geliyorlar. Arkadan geliyorlar. Kaçıyorum ben.
<laughs> O herkes mi oradan geliyor?
Hepsi orada, hepsi orada. Tecavüz uğradık hepsi.
Aa!
Ben de Şahin ben de attım.
Kaç. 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 Kaç.
Şahin adam burada. Amına ki.
Oo, sniper'lı adam burada.
Ya ya kaçma.
Yanımda yanımda sonda. Hı.
Bir düşman kaldı.
Gel spike kur kanka.
Ayakta kalan son oyun.
<laughs>
Aa,
Spike A'da düştü. Son otuz saniye.
Nereden sıktı lan?
üstte, üstten sıktı, üstten sıktı. O üst değil.
Amına.
Diğer üst. Sağındaki üst.
Arka üst. Hah, şurada.
Ha.
Hızlı bittiği için şu.
Canını niye çekemiyorum ben bunu?
<laughs> Sen çekip ne yapacaksın?
Taraf değiştirmeden önce son.
Şuna bak on üç on iki üç.
<laughs> Takıma bak.
<laughs> Abi çok.
Harbi abi. iki, iki, on, sıfır. üç, on bir, iki.
Abi
Şahin'i biz adeta takımı taşıyoruz.
Adeta vallahi taşıyoruz bu arada. <laughs>
Cidden buna taşımıyor diyenlerin aha.
keşke sahip. Niye ne alayım?
Ben bir ulti kullanayım artık ya.
Oksijenin ellerinden öpüyorum.
Benim ağzıma verin. Benim ağzıma verin. Hadi.
Ya oksijenin ellerinden, yanaklarından da öpüyorum.
<laughs> Nereye gelin? <laughs>
Öldü Kürt.
Adam burada.
Ne vuruyorsun lan yavuşak? <laughs> Bakma bana.
Kaçmaya çalışmasam adamı öldüreceğim. Ben kaçmaya çalıştığım için vuramadım adamı. Şey Neon altmış iki yedi.
Neon bizim base'de. Neon bizim base'de. Ya ikisi de amınızı s- biri base'den base'de kanka.
Ayakta kalan son oyun.
Birisi base'de.
Neon altmış iki zaten o. Base'deki altmış iki yedi. <laughs>
Nasıl benim?
Türk Neon.
Sikmeye geliyorlar.
Türk Neon.
Baba pinge bak. Baba pinge bak.
<laughs>
Baba pinge bak. Baba ping.
Bin <laughs> o iki bin.
Baba ping baksana.
Oha. iki bin oldu.
Oldu.
iki bin oldu.
Değiştiriliyor.
Oh! İşte şimdi sevdiğim yerdeyiz.
Baba ping niye kadar fazla?
Biraz abartma. A- e, alt tarafı yok. Alt tarafı beş yüz falan. <laughs>
Alt tarafı daha demin iki bini gördüm.
Abi B'yi de hiç kimse savunmadık ya. Dur ben B'ye gideyim.
Aa. Alt dört bin oldu.
Hadi Şahin Bey'i koruyalım gel.
Hadi Yağız'dan midi korusun bakalım ne kadar koruyabilecek.
Yok koruyamayacak. Şuna bak. <laughs> Ping.
Biliyor zaten koruyamayacağını.
Çıkma. Yeter. Oo, hocam.
Mid'den girdiler bu arada.
Büyük ihtimalle.
Ya sen nasıl bir mid tuttun öyle? Yağız mid'den arkalanabilirsin, haber ol.
Kreatin, Kreatin dayı tekrar bağlandı galiba falan bir şeyler oldu.
Oyundan düşeceğim aga. Oyundan düştüm.
Oha adam oyundan düş. Aa öldü.
Kanka bir içki yedik mi?
Keşke sadece diçki yesek.
Spike yerleştirildi.
Mına koy. Ya oha bak bir daha net hile. Net hile. Sky net hile baba. Böyle vuruş yok. Raporlayın şunu. Vallahi raporlayın ya.
Oha.
Dinlen.
Kendini <laughs> bu amına kodumun.
Amanı sikeyim salsana. Amanı.
Bir düşman kaldı.
Ama Brimstone senin gelmişini geçmişini öpüyorum kardeşim.
Tek tabanca.
İbrahim mi dedi onu? <laughs>
Galiba öyle dedi ama İbrahim yani falan filan dersin. iki on ikiye giden adam öyle dedi. Gel gel.
Aa, Kreatin dayı döndü.
Gel yine şey gidelim.
Ben mi?
B. B B gel istiyorsan.
Geleyim de A'yı kimse tutmuyor bizden.
B, B.
Hepsi mid tutuyor bundan.
Aynen doğru.
Dur neyse geldim yine ya. Onlardan biri A gider inşallah.
B kal istiyorsan bilmiyorum.
Ya yok ettiler bizi yine o midden ya.
Oo, ping'e bak abi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
Nereden pingim çıkıyor? Niye çıkıyor bu?
Spike yerleştirildi.
Pingim vardı zaten ya, yapacağım bir şey yok.
Bu Türkiye'de ne ping ya?
Tamam. Yani ben on yediye on bir lan F altı ver.
Bitiyor zaten oyun. Buradan çevirsek var ya. Of ne güzel video olur da hiç sanmıyorum.
Ama cidden ama yani inşallah. İnşallah.
Ya midden yok etmeseler bizi. Ya ağzım da koptu herhalde.
Ben B, B'den mid'e dönünce daha iyi oynuyorum şu anda.
Yok geliyor.
Yani savunanlar olarak. İnşallah. B'den B'ye.
Ah, Kreatin dayı kill aldı. Yağız şu an yok. Adamlar A girdi herhalde. Evet, A kuruyorlar.
Spike yerleştirildi.
İbo koşma. Burada hiç koşma. Arkamdan gelme. Alttan git, alttan git, alttan git. Kanka o şeyin içindeler, üstteler. Helal helal.
Tutun tutun tutun. Tut. Aa, İbo'ymuş.
İbrahim hadi İbrahim.
Aa, bulana kadar zaten.
Düşman kaldı.
Tamam kanka. Ya abi biri geliyor biri gidiyor, böyle olmaz ki ya.
Tek tabanca.
Ben de zaten kasıyor oyun. Süre sen yine B'ye git, ben A'yı tutmayı deneyeyim bari.
Yani takımın çok diçkimsel.
Ya harbi ya, şu kill sayılarına bak. Yani. <laughs>
Bir de kreatin dayı sonradan geldi dayı.
Ha ya o da var.
Ya Kürt İbo beni takip etme baba. Senle ben oynayamıyoruz.
Sikildim sikildim. Kaçıyor ananın amı. Hileci orospu. <laughs> Ağlamak istiyorum. Öyle bir vur adam havada bak, hile abi bu adam hile ya.
Yerleştirildi. İzini buldu. Ayakta kalan son oyuncu.
Hangi önüm kördü zaten yapacağım şey.
Bitsin şu maç, lanet olası maç, sikik maç.
Son sayı. Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Abi hiç şey almıyorum. Koruma falan filan. Kalkan.
Direkt Odin aldım ben de.
Vandal çektim. E direkt de giriyorum şuradan. Tokatlayalım.
Mid'den dalalım diyorsun.
Aynen baba ya. Hiç diçkimle değil şu an maç. Aslında iyi oynamıştık seninle ama neyse yapacak şey yok.
Ya biz, biz iyiyiz de bizim yardımcımız yok hiç.
Ah, kızdım ama.
Diğerleri muhtemelen girdi kuruyorlar şimdi.
Aynen kanka.
Ama Sova Sky'da, Peach Sky'da şey var. O P'ye dikkat edelim.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nerede lan? Ha. İşte Odin diye alacaklar da yapacak bir şey yok. Sadece Odin'le alabiliyoruz zaten.
Vallahi <laughs> yapacak bir şey yok.
Yani.
İşe yarayacak.
Evet, videonun yorumlarında şu an bana sövülüyor mesela. Tabi izleyen kişi sayısı üç ama ne çaktırma.
<laughs> Aynen. Hemen bir kalkan çekelim. Yine midden yardıralım baba.
Aynen. Bu sefer B kuracaklar gibi ama umurumda değil. Mid'den dalalım. Oo, İbrahim de Odin çekti.
Oy ay şak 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 şak.
Odin bak dedim. Dedim. Abi na, şu sayıda ne yapalım?
Harbi baba on ikiye beş zaten.
Bana karşı mid çıkamazsın babacığım. Ablarım.
Girdiler yine oradan. Onlar da Odin almış.
Helal bu.
Nasıl oldu lan o? Neyse yetmiş sekiz yedi arkalıyor sizi bu arada. Gelecek Sülo. Helal. Beni canlandırsana.
Spike yerleştirildi.
Düz git. Git git git. Oradayım. Dikkat et. Geliyor kurt geliyor.
Görevin daha bitmedi. Yine ait olduğum yerde.
Arkalı önlü girelim baba.
Sova senin orada. Ya puşt. Yok gitti. Eline sağlık Sülo.
Benim de baba yapacak şey yok.
Bunu videoya atar mıyız?
Bir düşman kaldı.
Yani senin insiyatine kalmış bir şey.
Atarsak görüşürüz arkadaşlar ama atacağımı düşünüyorum. Bu ne? <laughs> Neyse.
Ya baba el ya şey kötü de.
Biz iyi oynadık da yani takım leş gibiydi ya.
Hmm, aslında ikimizin performansına atılabilecek bir oyunda ama
Takım biraz.
adına atılmaması gereken bir şey.
Evet.